Selamlama konuşmalar için milletvekilimiz Sayın Durdu Mehmet Kastal'ı mikrofonu arz ediyorum.
Sayın Milletvekili arkadaşım, biz AK Parti olarak 11 yıldır iktidardayız. 10 yıldır iktidardayız. Biz başkalarının aleyhine atarak siyaset yapmadık, yapmayacağız. Sadece ve sadece yaptıklarımızı anlatacağız. Yaptıklarımızı anlatacağız. İki, birbirimize düşmeyeceğiz, partiyi arkadan vurmayacağız, omuz omuza vereceğiz, belediye başkanlığı seçimini kazanacağız. Çünkü belediye başkanlığı o kadar önemli ki, çünkü gelecek yılda başbakanımızı inşallah cumhurbaşkanı yapacağız. Yani devlet başkanı yapacağız. Biz başkanlık sistemi diyoruz ama Cumhurbaşkanlığımızın o kadar yetkileri var ki resmen başkanlık gibi zaten. Artı bir de seçilmiş, halk tarafından destek verilmiş bir cumhurbaşkanı olduğu zaman bu memlekete çok şeyler yapar. Bizim gönlümüz geniş, AK Parti'nin gönlü geniş. Ne olursan ol gel diyor Mevlana gibi. Sayın Başbakanımız herkesi çağırıyor. Nedir? Yol arkadaşı Numan Kurtulmuş gitti, dolaştı, Has Parti'yi kurdu ama ne dedi? Gönlüm açık dedi ve Tayyip Bey onu da yanına aldı. Demokrat Parti'yi kurdu. Süleyman Soylu'ya dedi gel gönlüm açık sana da kapım açık dedi. Geldi genel başkan yardımcısı yaptı. Nedir? Amaç hep birlikte bu memlekete hizmet etmeyi isteyenleri bir araya toplamak. Mücadelemiz o. Bizim aramızda çapulcunun, vurguncunun, soyguncunun yeri yok. Onun için bu parti büyüyor, gelişiyor, devam ediyor. Ve hedefi koydu Başbakanımız. 2023 dedi. Gençlere dedi 2071 dedi. Bu yeni doğanlara. Herhalde bize de bir 2050 var gibi geliyor. Bu dönem gidiyor deseniz de biz buradayız Allah izin verirse. Sağcısı, solcusu, MHP'lisi, iyi kötü herkes destek verdi. Artık bir ufak bir kesimin elinde olmaktan çıktı. Artık milletin eline geçti. Nedir? Yargıtay'ı tekelden kurtardık, öze döndürdük. Yargıtay bizim olsun demedik, milletin olsun. Danıştay bizim olsun demedik, milletin olsun. Ve ya şu telefon konuşmalarını kesin kardeş ya. Heh.
Şimdi ne yaptık? Biz millet için mücadele ettik. Millet bu millete hizmet ettiği Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında devam ediyor.